Şimdi Mehmet Bey'i biz 27 gün evvel ameliyat ettik seni.
Evet hocam.
Radikal sistektomi artı ortotopik mesane dediğimiz, yani hani sizin yapay mesane dediğiniz ameliyatı yaptık, mesaneni çıkarttık. Patoloji raporları çok istediğimiz gibi geldi, gönlümüze göre geldi. Yani çok büyük bir ihtimalle artık bu hastalık bitti. Ameliyat öncesi kemoterapi gördün. Her şey normal, standart ürünü yapıldı. Şimdi ben seni muayene ettim. Önce böbreklerine baktım. Böbreklerin tertemiz ultrasonda. Mesanende hiç idrar kalmıyor yeni mesanede ve idrar yaptırdın, çok kuvvetli yapıyorsun.
Evet.
Şimdi sen bize anlatsana Mehmet Bey, gündüz nasıl oluyor? Nedir durumun?
Vallahi hocam gayet de güzel. Gündüz çok rahat.
Gündüz idrar tutabiliyor musun?
Kesinlikle.
Tamam. Bir daha bir ay olmadan gündüz idrarını tutuyorsun.
Kesinlikle çok. Evet.
İdrarı nasıl yapıyorsun? Kendi kendine.
Gayet. Tabii kendi kendime. Gayet kuvvetli.
Kuvvetli yapıyor musun? Çünkü ben demin gördüm, gayet kuvvetli yapıyordum.
Evet. Aynen hocam, aynen.
Şimdi tabii burada şu önemli.
Hiçbir sorun
Mesela ne yazık ki meslektaşlarımızdan şöyle laflarla geliyor hastalar. Bu ameliyat oldu, sen kendi kendine sonunda takıp boşaltman lazım. Var mı böyle bir şey?
yok hocam.
Yani bunu bir türlü bir inandıramadık millete yani. Bırak hastayı, doktorlara inandıramadık yani.
Evet. <laughs>
Burada kendi kendine idrar yapabilmen ve idrarını tutabilmen çok önemli bir şey. Şimdi burada gece tabii problem. Gece zaman içinde mesane büyüdükçe normale dönecek. Şimdi sen 1 saat, 1 saat 15 dakikada bir çiş kendi kendine gidiyorsun. Bunu yavaş yavaş uzatacağız. Çok daha iyi olacak. Yani çok sevindim seni böyle gördüğüme. Peki, çok geçmiş olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun.
Teşekkür ederim hocam.